Gidemedim Medine'ye, gidemedim Muhammed'e, gidemedim Medine'ye, gidemedim Muhammed'e, gidemedim Can Ahmet'e, gidemedim Resulullah'a. Gidemedim Can Ahmet'e, gidemedim Resulullah'a. Gidemedim ben Mekke'ye, gidemedim Resulullah'a, gidemedim can dostuma, gidemedim, gidemedim. Oy. Gidemedim ben Mekke'ye, gidemedim Resulullah'a, gidemedim can dostuma, gidemedim, gidemedim. Resulullah'ın aşkı bende, düştüm inan bin bir derde. Resulullah'ın aşkı bende, düştüm inan bin bir derde. Hani garipler nerede? Göç ettiler, göç ettiler. Hani ölenlerimiz nerede? Göç ettiler, göç ettiler. Gidemedim ben Mekke'ye, gidemedim Resulullah'a, gidemedim can dostuma, gidemedim, gidemedim. Oy. Gidemedim ben Mekke'ye, gidemedim Habibal'a, gidemedim can dostuma, gidemedim, gidemedim. Bu dünya sana da kalmaz, yalana da kâr olmaz. Bu dünya sana da kalmaz, yanına da kâr olmaz. Gönül dostum diye sevdim Resulullah'ın aşkına. Gönül dostum diye sevdim Resulullah'ın aşkına.
Gidemedim, gidemedim, gidemedim Mekke'ye gidemedim, gidemedim, gidemedim Resulullah'a. Gidemedim, gidemedim, gidemedim Medine'ye gidemedim, gidemedim, gidemedim can dostuma gidemedim, gidemedim, gidemedim Resulullah'a gidemedim, can dostuma gidemedim, gidemedim.